Kanalımdan herkese merhaba. Bugün hem görünüşü hem de tadıyla kendini hayran bırakan kakaolu mantar kurabiye tarifim var. 200 gram margarin, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, vanilya ve 2 yemek kaşığı dolusu kakao. Unu yavaş yavaş ekliyoruz ve bir kaşıkla bu şekilde karıştırırsanız eliniz fazla hamura bulaşmayacaktır. Unu yavaş yavaş ekliyoruz ve mutlaka yağınız oda ısısında olsun. Gördüğünüz gibi çok az malzemeyle ve çok güzel görünüşlü kurabiye elde edebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hamuru elimle yoğurmaya başladım ve tezgaha alıp tekrar yoğuruyorum. Eğer elinize yapışıyorsa bu şekilde azar azar un ekliyoruz ve kulak memesi kıvamında olacak ki rahatlıkla şekil ve ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak elimizle yuvarlıyoruz. Tepsiye diziyoruz. Tepsiye alamanıza gerek yok. Zaten yağlı bir hamur olduğu için hepsini bu şekilde tamamlayalım. Evde boş bir şişeniz varsa bu şekilde kakaoya bandırarak mantar şeklini çıkarıyoruz. Direkt yuvarlayıp da yapabilirsiniz veya isterseniz mantar şeklini de verebilirsiniz. 10 dakikamı almadı gerçekten hazırlaması. Pişmesi de 10 dakika 15 dakika arası hemen çayınız demlenmeden hazırlanan bir kurabiye tarifi. Evet, daha önceden ısıtılmış 180 derecede fırında 10-15 dakika arası pişiriyoruz. Evet, fırından çıkardım ve ilk sıcaklığı çıktı. Alt kısmının pembeleşmesi yeterli. Evet, görüyorsunuz fazla kızarmasına gerek yok. Şu an soğumuş hali kum gibi gerçekten ağızda dağılan kurabiye, hem de az malzemeli. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve servis tabağına alıyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.